Merhaba arkadaşlar, nasılsınız bakalım bugün? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar bugün sizlere Kova Burcu haftalık kahve falı yorumlayacağım. Bu falımız şekillerle değil de işaretlerle olacak arkadaşlar. Ee, İnşallah beğenirsiniz arkadaşlarım. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim arkadaşlar. Hepinize kocaman seviyorum. Bu arada benim burcum da kova arkadaşlar. Ben de sizlerdenim ve falımızı ben de sizler gibi merak ediyorum. Haydi bakalım, kalbinizden geçen tüm dileklerinizin kabul olması dileğiyle diyerek sizleri daha fazla bekletmeden kahve falı yorumuma geçmek istiyorum arkadaşlar. Kova burcu abonelerimi niyet aldım ve başlıyorum. İnşallah güzel şeyler çıkar benim bir tanelerime. İnşallah arkadaşlar güzel şeyler çıksın. Bütün kalbimle bunu istiyorum. Evet arkadaşlar, falımız çok kolay bir şekilde açıldı ve temiz açıldı arkadaşlar. Haydi bir de iç tarafa bakalım. Fincanımızın içi bu şekilde. Sizler de bir bakın, ben de bir bakayım oldum bir tanelerim. Hmm, çok güzel şeyler var. Enerjiler yükseliyor. Haydi bakalım. Şuradan başlamak istiyorum arkadaşlar ilk önce. Başlıyoruz arkadaşlarım. İlk gördüğüm şey Kova burcu arkadaşlarım enerjileri yükseliyor. Artık Kova burcu arkadaşlarımın enerjileri yükseliyor ve yıldızları yükseliyor. Yani bu demek oluyor ki Kova burcu arkadaşlarım zor geçen zamandan, yani zor süreçler geçirmişler gördüğüm kadarıyla ve zor zamanlar bitiyor ve gerçekten mutlu olacağı, huzurlu olacağı güzel günler geliyor. Enerjileri o kadar yüksek ki, yıldızları o kadar yüksek ki gerçekten e, zor zamanların e, zamanlardan sonra gelen yani aydınlık günler. Yani bu şekilde ifade edebilirim arkadaşlar. Yani o kadar güzel günler gelecek ki sizler bile buna inanamayacağınız gözüküyor. Şimdi şöyle bir durum var. Tamam, güzel günler geliyor mu? Geliyor. Enerjiler yükseliyor mu? Yükseliyor. Yıldızlarınız da yükseliyor. Çok güzel maşallah Kova burcu arkadaşlarım. Oralar çok güzel çıkmış. Ama benim Kova burcu arkadaşlarım sorumluluk sahibi olacaklar. Zaten sorumluluk sahibidir Kova burçları ama gerçekten daha fazla daha fazla sorumluluk sahibi olacaklar. Yani Demek istiyorum ki gördüğüm işaretlerde şu var arkadaşlarım. Yani Kova burcu e, aşk geliyor, iş geliyor ve bunlardan dolayı da sorumlulukları artıyor. Şu an gördüğüm işsiz olan arkadaşlar var. İşsiz olan arkadaşlarıma iş geliyor. E, bekar arkadaşlarıma da aşk geliyor. Yani iş artı aşk geliyor arkadaşlar. Çok güzel. Bu işin gelmesiyle, aşkın gelmesiyle beraber de Kova burcu arkadaşlarım sorumlulukları artacak, enerjileri yükselecek, yıldızları yükselecek. Artık hayata sımsıkı tutunacakları gözüküyor. Çünkü ilk gördüğüm şey aslında şurada, e, onu söylemek istememiştim. İlk önce güzel şeyler söylemek istemiştim sizlere. Kova burcu arkadaşlarım üç yıldır fazlasıyla zorluk yaşadıkları gözüküyor. Ama bu üç yıl artık geride kalıyor. Yani geçmişte kalıyor. Ve gelecekleri o kadar parlak, o kadar güzel olacak ki. Yani Kova burcu arkadaşlarım buna inanamayacaklar bile. Art arta gelen kısmetler, art arda gelen bolluk, bereket. Yani gerçekten buna inanamayacaklar arkadaşlar. Yani sizler o kadar şaşıracaksınız ki her şey bir anda nasıl değişti, hayatım bir anda nasıl değişti diyebileceksiniz arkadaşlar. Çünkü gerçekten işaretler o kadar güzel ki. Yani ruhunuzu okşayacak bir sevgili geliyor. Çok güzel. Aşk ve tutku, heyecan, mutluluk, huzur. Bu gelen aşkla birlikte yaşama sevinci. O kadar güzel olacak ki bu aşk sizler için. Gerçekten mutlu olacaksınız. Ve uzun zamandır iş arıyormuşsunuz, iş bulacaksınız ve bu iş sonucunda da paranız artacak. Yani para konularında rahatlayacağınız gözüküyor. Yani iş konuları güzel, aşk konuları güzel çıkmış arkadaşlar. Kova burcu arkadaşlarıma. Gerçekten bir enerji yükselmesi var sizlerde. Bugün zaten benim de enerjim yüksek arkadaşlar. Gerçekten ben de bugün çok mutluyum. İnşallah sizler de öylesinizdir. Sadece hastalığım var benim de bugün. Ama o da geçer inşallah. <clears throat> Sonrasında bakın gördüğüm bir de şu oldu. Sizler artık geçmişi siliyorsunuz. Çünkü geçmişe takılı kala kala artık yorulduğunuzu hissedeceksiniz. Yani diyeceksiniz ki ben artık geçmişimi bir kenara bırakıyorum. Geçmiş geçmişte kaldı. Ben artık geleceğime bakıyorum. Artık geçmiş sıfırlanıyor hayatınızda ve geleceğe bakıyorsunuz arkadaşlar. Yani bu demek oluyor ki gördüğüm işaretlerden temiz bir sayfa açıyor Kova burcu arkadaşlarım. Zaten nasıl açmasınlar? İş geliyor, aşk geliyor ve beraberinde geçmişi sonunda unutuyorlar ve Gerçekten güzel bir gelecek sizleri bekliyor. Çok güzel çıkmış arkadaşlar. Sizler adına kendi adıma da mutlu oldum. Haydi bakalım. Bakın burada nazara çok geldiğinizi görüyorum. Aşırı derecede nazara geliyorsunuz arkadaşlar. Burada gördüğüm ela gözlü insanların nazarına fazlasıyla geldiğiniz. Tamam, nazar değdiren çok kişi var ama genellikle ela gözlü erkek olsun kadın olsun bu kişilerin nazarlarına fazlasıyla geldiğinizi görüyorum. Çünkü o kadar kıskanılıyorsunuz ki, o kadar çekemiyorlar ki sizi. Sosyal çevrenizde gerçekten sizin başarılarınızı, sizin karakter yapınızı, sizin güzelliğinizi, sizin yakışıklılığınızı çekemeyen o kadar çok insan var ki. Gerçekten bu kişiler sizlere nazar değdiriyor. Bakın burada arkanızdan iş çevirenler mi ararsın? Size nazar değdirenler mi ararsın? Gerçekten arkanızdan konuşan, nazar değdiren, iftira atan, dedikodunuzu yapan o kadar çok, o kadar çok insan var ki. Ama sizler bunları tınlamıyorsunuz arkadaşlar. Yani burada umursamadığınız gözüküyor. Duyuyorsunuz, evet, ama çok da tın diyorsunuz. Ama çevredeki insanlar da zannediyor ki sizleri aşağıya çekmişler. Hayır arkadaşlar, sizleri aşağıya çekemiyorlar. Çünkü bakın bu bugünden sonra gerçekten o kadar rahatlayacaksınız ki. Yani o ne demiş, bu ne demiş hiç umurunuzda olmayacak. O kadar rahat bir hayat sizi bekliyor ki arkadaşlar gelecekte. Yani bugünden itibaren enerjiniz yükseliyor ve gerçekten rahatlayacağınız bir döneme giriyorsunuz ki o konuşan insanları tınlamıyorsunuz, umursamıyorsunuz ve yolunuza emin adımlarla ilerliyorsunuz. Bakın işaretler çok güzel çıkmış. Ben bile heyecanlandım. Bugün mutluyum aslında. Pozitif enerjili geldim sizlere. Gerçekten iyiyim bugün. Ama buradaki falı görünce ben daha çok mutlu oldum. Çünkü benim burcum da kova arkadaşlar. Bakın gerçekten insanları umursamadığınız bir dönem olacak. Çünkü eskilerde insanların sözlerine takılı kalan kova burcu şimdi artık kimseyi umursamayacak. Çünkü hayatı çok güzel olacak. Yani onların sözleri, lafları hiç umurlarında olmayacak. Onlar da kuduracaklar arkadaşlar. Birazcık dedikodunuzu yapacak olabilirler. Yaparlarsa da yapsınlar diyeceksiniz. Çok da tın. Bakın burada gördüğüm bir kişi var ki bu bir kişi sosyal çevrenizde sürekli sizi takip ediyor. Bu sevgiliniz olabilir, arkadaşınız olabilir, sizi çekemeyen bir kadın olabilir, erkek olabilir.
Kim olursa olsun ama bir kişi sizi takip ediyor arkadaşlar. Sosyal çevreden takip edebilir, evinizin kenarından, köşesinden sizi takip ediyor olabilir. Bir kişi var ki gerçekten sizi takip ediyor. Ama öyle bir takip ki bu. Her şeyinizi biliyor. Her şeyinizi öğrenmeye çalışıyor. Niye yapıyor acaba? Siz kendinize göre uyarlayın arkadaşlar. Görünen o. Sonrasında bakın burada gördüğüm işaretler de çok güzel. Ya kurban olayım sizlere, ne kadar güzel çıkmış. Sizin de mi enerjileriniz güzel geldiniz bana bilmiyorum ama falınız net çıkmış arkadaşlar. Bakın burada gördüğümde işaretler çok güzel. Dikenli yollardan geçtiğiniz ama artık gül yaprakları, güller yollarınıza serilmiş bir şekilde yürüyeceğiniz günler geliyor. Çünkü burada bir dikenli yol var, bir de güllerle çevrili, güllerle donatılmış bir yol var. Ve sizler dikenli yollardan, yani ayaklarınızı basmışsınız o dikenlere, kanaya kanaya o yollardan yürümüşsünüz. Dimdik ayakta durmayı başarmışsınız. Canınız yanmış mı? Yanmış. Ee, içiniz kanamış mı? Kanamış. Kalbiniz delik deşik olmuş mu? Olmuş. Ama artık bugünler geride kalmış. O günleri bir köşe, köşeye koyacağız, kenara koyacağız. Bakın şimdi güllerle donatılmış yollarda o gülleri koklaya koklaya, emin adımlarla, ağır ağır, yavaş yavaş kendimize güvenerek ilerleyeceğiz arkadaşlar. Çünkü gerçekten bakın burada da yıldızlarınız yüksek. Öyle bir yıldız var ki arkadaşlar, falın yani fincanın bütün her tarafında yıldız var. Yani ben şu ana kadar on burç baktım, bu kadar çok yıldız olan fal görmedim. Gerçekten çok güzel çıkmış. Yani yıldızınız çok yükseliyor. Her şey geride kalıyor sanki. Yani güzel günler geliyor, aydınlık günler geliyor. Hiç üzülmeyin, oldu mu? Yani üzüldüğünüz şeylere bile gülüp geçeceksiniz artık. Hiçbir şeye kafaya takmıyorsunuz. Kafanız karışık mı? Bak burada biraz karışık çıkmış. O da neyden biliyor musun? Evlilik hayatı ile ilgili biraz kafanda soru işaretleri var. Yani evliliğinde iletişimsel sorunlar yaşıyor olabilirsin. Ama bunlar düzelmeyecek değil, düzelecek. Ama nedense şu an için biraz kafan karışık. Yani e, ikilem yaşadığın şeyler var evlilik hayatında. Ama onlar da geçecek. Onlar da çözülüyor. Onlarda da güzel. Çoluğun çocuğun varsa onlarda da e, bir yükselme olacak. Yani çocuğun problemleri bitecek. Çocuğun eğitim alıyorsa orada bir yükselmesi olacak. Çocuğun evliyse yani e, bekarsa evlenecek, mutlu olduğunu göreceksin. Yani burada evlilik hayatının tamamıyla değişeceği gözüküyor.
Yani pozitif bir fal çıkmış arkadaşlar. Sonrasında gördüğüm, bak burada ortaklık ilişkileri var. O biraz sıkıntılı çıkmış. Nazar değdirdim, gördünüz mü arkadaşlar? Ortaklık ilişkilerinde gerçekten e, bir sıkıntı var. Yani iletişimsel problemler yaşıyor olabilirsiniz orada. Orası biraz sıkıntılı. Sanki ortaklık yapıyorsunuz, ortaklıktan ayrılma gibi konular olacak arkadaşlar. Yani ortağınızla fazlasıyla anlaşamıyorsunuz. Canınızı sıkan olaylar var ortaklık konularında. Burada bir bitiş olabilir. Yani sanki ortaklık konuları bitecek de kendi işinizi yapmaya karar vereceksiniz gibi gözüküyor burada. Ya çünkü ortağınız e, sizin kafanızı bayağı karıştırmış, canınızı bayağı sıkmış, sizin de tahammül seviyenizi zorlamış. Siz bu ortaklıktan ayrılma kararı alacaksınız. Çünkü yani bir de kendi işimi yapsam daha mı iyi olur acaba diye de düşünceleriniz de var. Ve kendi işinizi yaparsanız da ilerisi iyi gözüküyor. Ama e, ortaklık konularında biraz sıkıntılar var. Bak bilinçaltınız temizlenmiş, çok güzel. E, kafanızda artık e, soru işaretleri barındırmayacaksınız. Kafanız rahat bir şekilde, temiz bir şekilde hayatınıza devam edeceksiniz. Buradaki gördüğüm bir işaret de var arkadaşlar. Sosyal çevrenizde sil, süpür, temizle. Yani hayatınızdaki bazı gereksiz insanları, sizin canınızı yakan insanları, size e, faydadan çok zararı olan insanları hayatınızdan temizliyorsunuz. Hayatınızdan çıkarıyorsunuz ve daha rahat nefes almayı sağlıyorsunuz kendi hayatınızda. Çünkü bu insanlar virüs gibi hayatınıza girmişler, canlarınızı yakmışlar ve artık bu kararı net bir şekilde alacaksınız. Yani diyeceksiniz ki ya bu insanın bana e, faydası yok. Onu çıkar hayatından. Çok kolay çıkarabileceksiniz. Zaten Kova burcu mantığıyla hareket eden bir burçtur. Yani mantığına uymayan bir şey olduğunda onu direkt hayatından çıkarır. Yani Kova burcunda duygusallığa yer yoktur. Çok az bir duygusal yönü vardır ama mantıksal yönü çok fazladır. Ve sizler de şu an gerçekten mantığınızla hareket edeceğiniz gözüküyor. Her konuda, sosyal çevredeki her konuda mantığınızla hareket edeceğiniz gözüküyor. Ve iyi de yaparsınız çünkü o virüs gibi e, hayatınıza giren insanlar, size zarar veren insanlar hayatından çıktığında gerçekten sen rahat bir nefes alacaksın. Yani bunu uzun, uzun zamandır yapmayı isterken yapamamışsın ama şu an yapacaksın. Çünkü güç gelmiş sana. Çünkü enerji gelmiş, yıldızın olabildiğince yükselmiş. Yani fazlasıyla güzel çıkmış falınız. Bakalım başka bir şey var mı? <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar.
Gerçekten e, size kimsenin zararı dokunamayacak. Çünkü gerçek gerçekten söylüyorum, sizlerin hayatı gül bahçesi gibi olacak. Ya bu ne kadar güzel bir fal bugün. Çok sevindim, çok. Aman yanlış anlamayın arkadaşlar. Şimdi benim burcum kova diye e, çok güzel şeyler söylüyor diye zannetmeyin. Gerçekten ben gördüğümü söylüyorum. Ama çok güzel çıkmış. Belki ben size e, bugün çok mutluyum arkadaşlar. Enerjim de çok yüksek bugün. Belki enerjim yansıdı falınıza. Belki sizin temiz kalbiniz yansıdı. Sizin enerjileriniz yansıdı bana. Haydi bakalım bir de tabağınıza bakalım. Evet arkadaşlar, tabağınız bu şekilde çıktı. Bir şey fark ettiniz mi arkadaşlar? Sanki tabağınız kısmetle dolu. Bakın balık gibi çıktı, gördünüz mü? Sanki şöyle bir bakın. Kurban olurum sizlere, bir bakın. Hani arkadaşlar iyice odaklanıp baktığınızda, şu şekilde baktığınızda sanki bir balık, kocaman bir kısmet. Yani şöyle bakın, gerçekten şöyle bir balık. Yani şu çevreye bakın arkadaşlar. Yani ben ilk gördüğümde sanki balık gibi. Bir balık var, kısmet var gibi, değil mi? Haydi bakalım fincan e, tabağımızı da inceleyelim. Ay ben bugün çok mutluyum arkadaşlar ya, konuşamıyorum da. Bak bak, gördün mü? Yine yılanlar çevremizi sarmış. Arkadaşlar bu yılanlar bizden vazgeçmiyorlar. Bizi çok seviyor bu yılanlar. Gördünüz mü? O kadar çok kıskanıyorlar ki peşimizden sinsi sinsi geliyorlar arkadaşlar. Hmm. Bak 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 bak. Gerçekten e, bu yılanlar var ya arkadaşlar, dönüp dönüp kendilerini sokacaklar. Yani zehirlerini kendilerine akıtacaklar. Sizlere hiçbir zarar veremeyecekler. Zamanında vermişler mi? Vallahi layıkıyla vermişler. Sizlerin canını acıtmışlar arkadaşlar. Ama şimdi devran dönmüş. Artık zehirlerini sokamayacak, yani size sokamayacaklar. Zehirlerini veremeyecekler sizlere. Gerçekten sizler hiç umursamayacaksınız. Kim ne yaparsa yapsın umursamayacaksınız. Ay çok güzel çıkmış. Kova burcu gerçekten mantığını devreye sokmuş. Kova burcu da bir de şöyle bir şey görüyorum arkadaşlar. E, onu anlatayım gördüğümü. Kova burcu arkadaşlarım da artık şöyle bir karar alacaklar. Diyecekler ki ben tamam duygusalım, Ama duygusallık yok sizlerde fazla. E, duygusallık yönünüzü sanki sileceksiniz. Hani bu kararı alacaksınız. Yani diyeceksiniz ki tamam ben mantıklı bir insanım ama duygularımla çok hareket ettim zamanında. İnsanlara çok fedakarlıklar yaptım. Kendimden çok ödünler verdim. Ben çok duygusaldım. Çok duygusal e, yönümü kullandım. Hiç mantıklı olamadım sevdiklerime karşı. Bu yüzden de yanıldım. Ama yanıldığımı çok geç oldu ama anladım. Artık Kova burcu gibi hareket edeceğim. Yani mantığımla. Çünkü kova burçları gerçekten mantıklı insanlar ve mantıkla hareket ederler. Yani o kadar fazla bir şey umursamazlar. Ama önceleri sizler duygusallığınızla hareket ettiğiniz için, insanlara iyilikler yaptığınız için çok yara almışsınız arkadaşlar. Bundan dolayı da işte üzülmüşsünüz, kırılmışsınız, tertemiz kalbiniz yara almış, delik deşik olmuş. Ama artık güçleniyorsunuz, harekete geçiyorsunuz, hayatınızda mücadele ediyorsunuz ve gerçekten zafer sizin oluyor. Çok güzel çıkmış arkadaşlar. Bakın burada ev almak isteyen varsa, araba almak isteyen varsa gerçekten kapıları açık. Yani ev de alabilirsin, araba da alabilirsin. Yani öyle bir ani bir şekilde bu ev sahibi olacaksın ki ya da araba sahibi. Çünkü kafanda ev almak, araba almak çıkmış. Yani bunlara sahip olabilecek güce bile geliyorsun ve bunları alıyorsun olarak gözüküyor. Orada bir anilik var ama yani ani bir şekilde bu kararı alıp hemen alacaksın. Yani zaten istiyorsun ama ani bir karar olacak. Yani duruyorsun bir anda ben bu evi alacağım. Yetti artık. Belki bir kredi çekeceksin, belki bir miras konusu olacak gelecek, e, belki bir yerden para gelecek işte. Yani bir şekilde sen bu evi, arabayı bir şekilde alacaksın. Çünkü gerçekten çok istemişsin. Burada bir mahkemelik e, konu var arkadaşlar. E, onunla biraz uğraşlarınız olacak. Orada biraz soru işaretleri gördüm. E, olumlu olumsuz e, diyemiyorum ama uğraşılarınız zor olacak. Yani sanki mahkeme konuları biraz uğraştıracak gibi duruyor sizleri. Bu mahkeme davası ne bilmiyorum. Çünkü boşanma gibi bir şey görmedim. Sanırım bir bakayım. Hmm. Yani bir dava olacak ya. Siz e, bu mahkemelik davayla uğraşlarınız olacak arkadaşlar. Sonrasında bak renginiz gerçekten güzel. Kırmızı gördüm. İlk gördüğüm renk kırmızı oldu. Aşk geliyor arkadaşlar.
Sizlere Kova burcu arkadaşlarıma aşk geliyor. O kadar güzel, o kadar güzel bir aşk ki bu. Yani havalara uçacağınız bir aşk geliyor. Mutluluk işareti var, mavi. Beyaz sayfa açacaksınız, tertemiz bir sayfa açacaksınız, beyaz. Huzura kavuşacaksınız, yeşil. Arkadaşlar çok renk var. Mor renk iş kariyer konularında yükselme. O da çok güzel. Sarı da başarıdan başarıya koşma. Arkadaşlar gerçekten gökkuşağı gibi renkleriniz var. Sizler kısmet dolu günlere adım atacaksınız. Bolluk, bereket içinde olacaksınız. Bakın şurayı anlatmak istiyorum. Bakın e, her şey güzel çıktı ama şurayı anlatacağım. Sizler gerçekten zor zamanlardan geçmişsiniz ve bu zor zamanlar canınızı çok acıtmış. İşten çıkmalar olmuş olabilir, sevdiğinizden ayrılmış olabilirsiniz. Ailevi konularda zorlanmalar, küslükler, darılmalar olmuş olabilir. İftiralar, dedikodular, yani olumsuz her şey olmuş olabilir. Ama sizler çok dayanmışsınız. Sizler çok direnmişsiniz. Sizler çok sabretmişsiniz. Halinize şükretmişsiniz yine de ve gerçekten dimdik ayakta durabilmeyi başarabilmişsiniz. Ve gerçekten orada bir ilahi güç söz konusu, sizler de öyle bir kuvvetli, öyle bir güçlü olacaksınız ki küllerinizden yeniden doğacağınız gözüküyor. Yani bir bebek doğar ya, saf, temiz, aynı o şekilde olacak hayatınız. Yani o kadar temiz bir sayfa ki bu. Yani açacağınız sayfada iş geliyor, aşk geliyor. Yani para konuları iyi, iş kariyer konuları iyi. Ailevi konularda dargınlık, küslük varsa onlarda toparlanma, evlilik konularında toparlanma. Yani dedikodular yapılacak mı? Yapılacak. İftiralar atılacak mı? Yine atılacak. Kova burçları kıskanan, çekemeyenler olacak mı? Olacak. Orada gözüken o. Ama şöyle bir şey var. Kova burcu artık sadece kendi hayatına adapte olduğu için, geleceğine adapte olduğu için, yani kim ne yaparsa yapsın ona hiçbir şeyi umursamayacak, hiçbir şeyi takmayacak. Onlar konuşacak, Kova burcu yapacak. Onlar konuşacak, Kova burcu başaracak. Onlar konuşurken Kova burcu aşkını yaşıyor olacak. Kova burcu mücadele edecek. Kova burcu hayatıyla ilgili mücadele de bir başarı, zafer kazanacak. Yani Kova burcu sadece hayatına adapte olacak. Kim, kimin ne dediği umurunda bile değil. Yani e, insanlar sanki ona zarar verdiğini zannedecekler ama meğersem iş, yani Kova burcuna zarar veremeyecekler.
Ama onlar öyle zannedecek. Sizlerin enerjilerini düşüremeyeceğiniz gözüküyor. Yani düşüremeyecekleri gözüküyor. Yani onlar ne yaparsa yap, yapsın ellerinde patlayacak arkadaşlar. Bakın burada ah ettiğiniz bir kişi var. O ah ettiğiniz kişi de arkadaşlar e, Allah'a havale etmişsiniz. Allah da onu gerçekten çok güzel bir şekilde cezasını veriyor. Yani ilahi bir güç orada söz konusu. Bakın burada gördüğüm tabakta kova burçlarına ilahi bir güç var. Yani bu ilahi güç koruyor sanki sizleri arkadaşlar. Çünkü çok sıkıntı çekmiş kova burcu arkadaşlarım ilahi bir güç de artık yanınızda olacak. Hiç merak etmeyin. Bakın burada gördüğüm başka bir şey de var. Ee, anneniz rahatsız mı bilmiyorum. Ee, annenizin bir rahatsızlık sorunu olabilir arkadaşlar. Ee, annenizin hastalığı gözüküyor burada. Ee, biraz rahatsız gibi ama söylemiyor gibi de sizlere. Sanki bir rahatsızlığı olacak annenizin. Onun yanında sağlık durumunuz, e, kronik sağlığınız varsa arkadaşlar sağlık olarak biraz hassas dönemden geçebilirsiniz. E, belki işte kronik sağlığınız tekrardan başlayabilir. Sonrasında baş ağrılarınız olabilir bugünlerde. Yani şöyle üç dört gün baş ağrısı çekebilirsiniz. Bu hayatınızı etkileyecek seviyede olabilir. Ama merak etmeyin arkadaşlar. Biberiye çayını kaynatın için vallahi hiçbir şeyiniz kalmıyor. Migrene bile iyi geliyor biberiye çayı. Biberiye çayını içmenizi tavsiye ederim baş ağrıları için. Uy- uyuyamıyorsanız yine için arkadaşlar. Biberiye çayı çok faydalı migrene, baş ağrısına. Çünkü ben kendimden de biliyorum. Sonrasında biraz beliniz ağrıyabilir. Yani vücut ağrıları, baş ağrıları, kronik ağrıları, sağlığınız biraz riskli. Sizler hassas dönemden geçiyorsunuz sağlık olarak ama merak etmeyin, bunlar da kalıcı diye geçecek. Uzun sürmeyecek yani iyileşeceksiniz arkadaşlar. Sağlık olarak fazla kötü değil. Yormayın kendinizi çünkü çok fazla efor sarf edeceğiniz gözüküyor. Burada. Ya gerçekten çok güzel çıkmış. Bir de güneş çıkmış arkadaşlar. Hanenize güneş doğuyor. Daha fazla da bakmayayım da arkadaşlar. Şimdi kötü bir şey çıkmasın. Çünkü gerçekten falınızın enerjisi o kadar yüksekti ki arkadaşlarım. Enerji yüksek, yıldız yükselmesi, başarılar, aşk, iş, her şey çok güzeldi. Hayatınıza toparlanma olacak. Ya ne bileyim çok güzel çıktı falınız. Ben de çok mutlu oldum sizler adına. Kendi adıma da mutlu oldum arkadaşlar. Çünkü çok güzel çıktı falımız değil mi? İnşallah sizler de beğenmişsinizdir.
Canlarım benim. Evet arkadaşlar, falınızı sonlandırdım. Kötüler olmasın, hep iyiler olsun hayatınıza diyerek falımızı sonlandırdım. Zaten çok iyi şeyler olacak bakalım. Şimdi diyeceksiniz ya benim hayatım çok kötü gidiyor bile diyebilirsiniz arkadaşlar. Ama hiç üzülmeyin, hayatınız eskisinden daha iyi olacak. Ve sizler eskiyi unutacaksınız, geleceğinize adapte olacaksınız her konuda. Merak etmeyin. Siz yeter ki sabretmeye devam edin. Çok sabretmişsiniz gördüğüm kadarıyla. Sabretmeye devam edin. Hırsla, azimle çalışın, çabalayın ve başarın. Zafer sizlerin olacak kova burçları. Çok seviyorum sizleri. Canım kovalar. Haydi bakalım. Sizleri çok seviyorum. Sizleri kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın, oldu mu? Bir tanelerim. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum gerçekten. Başta sağlıkla kalın, huzurla kalın, mutlulukla, aşkla kalın, oldu mu? Aşkla geliyor zaten benim bir tanelerime. Haydi bakalım. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.